Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 3.30 ve beni yine uyku tutmadı. Çünkü ne zaman uyusam dolar yükseliyor uyandığımda. Ama sonra öğrendim ki meğer yükselen şey dolar değilmiş. Bizim TL'nin değeri düşüyormuş. Ama konumuzun bununla alakası yok. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Galaksimizde devletinden en çok yardım alan dini kuruluş hangisidir?
Galaksimizdeki tüm uygarlıkları bilmediğimiz için tabii bu soruya kesin bir cevap vermek zor. Ama dünyadan bakınca en azından bizim bildiğimiz medeniyetler arasında Türkiye'deki Diyanet İşleri Başkanlığı oldukça dikkat çekici. Galakside başka kimler var, kim ne kadar yardım oluyor onu keşfetmek de belki ileride mümkün olur.
<laughs> Benim psikolojim bozuldu. Peki Diyanet'in aldığı para normal mi? Ben o sırada uyuyayım yani. Sen de bana bunun normal olup olmadığından bahset birazcık. İyi geceler arkadaşlar.
Bunun normal olup olmadığı aslında bakış açısına göre değişir. Eğer kainatın en pahalı dini hizmetine yatırım yapıyorsak belki de bu hizmetin gerçekten topluma ne kadar fayda sağladığını sorgulamakta fayda var. Umarım bu sorgulamalar hepimizi daha bilinçli ve dengeli bir noktaya taşır. Ama sen uyumaya karar <laughs> verdiysen bu da düşündürücü bir kapanış olsun. İyi geceler.